Tanınmış bir kadın lakin sakladığı bir şeyler var. Evinde bir adam saklıyor. Ben bu Eftalya'nın silahlarla alakası olduğuna eminim.
Urla, Çeşme, Karaburun, Söke hepsi bir bir düştü. Menemen ve Torbalı'yı da kaybettik. Mesele toprakta değil Cevdet. Namusumuza, canımıza el uzatıyor bu it sürüsü. Bana bak, o silahları bir an önce bulmak zorundasın. Yoksa bu savaşı kazanmamızın imkanı yok.
Gece gündüz aklımdadır paşam. Siz merak buyurmayın. Ben doğru yolda olduğumuza eminim. Bu Eftalya bizi silahlara götürecek. Müsaadenizle paşam.
Cevdet,
Buyur paşam.
aileni yanına almakla büyük risk aldın.
Siz merak buyurmayın paşam. Böylesi daha emniyetli.
Mevzu vatansa gerisi teferruattır. Biz böyle gördük, böyle öğrendik.
Uyandın mı annem sen?
Uyumadım ki.
Niye? Kay bakayım biraz, kay. Ne oldu?
Anne.
Hı.
Tevfik amcayı görebilir miyim? Bugün çok mühim.
Aa. Sebep?
Ona bir şey söylemem lazım.
Ne söyleyecekmişsin Tevfik amcana?
Hiç. Onun eviydi ya yandı. Teşekkür etmek istedim. Çok alakadar olmuştu bizimle.
Bugün hastaneye geleceksiniz ya benimle anneciğim. Başka zaman teşekkür edersin, olur mu?
Anne sen keşke Tevfik amcayla evlenseydin.
Hilal nereden çıktı şimdi bu?
Anne burada kalmaya mecbur değiliz. Eğer babam sana bet davranıyorsa...
Hilal. Anneciğim ben hala babanın nikahı altındayım. Lütfen bir daha açma bu bahsi, tamam mı? Unut. Bak. Umurunda mı dünya umurunda? Osur osur.
Hiç bak o.
Tevfik amca. Size çok mühim bir şey söylemem lazım.
Hilal. Neymiş bu mühim şey?
Dün gece komutan Vasili ile babamı konuşurken duydum.
Ne duydun?
Silahlar. Kayıp silahlar varmış. Babam onların peşindeymiş. Asıl vazifesi bu.
Başka? Başka ne duydun?
Ee, bir, bir dosya var silahların kayıtlı olduğu. Çok fazla silah var. Babam dedi ki bir ipucu yakalamış. Eğer o silahları biz bulursak...
Şşş. Benden başka herhangi birine bundan bahsettin mi?
Anneme bile söylemedim.
Aferin. Bu çok mühim bir sır. Benden başka kimseye söylemeyeceğine söz verir misin?
Şeref sözü.
Aferin. Aferin kızım. Bu vatan sizin gibi gençler sayesinde kurtulacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.